Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, Türkçe dersimizin ikinci kısmını yapacağız şimdi. İlk kısmı salı günü bitirmiştik. Çıkmış soruların çözümüne devam ediyoruz bugün de. Şimdi otuz birinci soruda kalmıştık. Bu soru iki bin on yedi Y G S sınavında karşımıza çıkmış olan bir soru. Hemen bakalım. Numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır diye bize bu soruda sormuş. Hemen metnimize bakıyoruz. Büyük İskender, kimileri onu insanlığın iyiliği uğruna zaferden zafere koşan bir ülkü adamı olarak görmüştür. Kimileri de davranışlarının virgül nedenini katıksız bencillik olduğunu, virgül ateşli tutkusunun onun yolunun aydınlattığını düşünmüştür. Bazıları oynamış olduğu büyük oyunda sürdüğü her taşın, virgül yaptığı her hamlenin ona muazzam bir zeka tarafından dikte edildiği, dikte edildiği görüşündedir, görüşündedir. Bazıları ise onun düşünmeden, virgül kendine çok güvenerek talihini güle oynaya izlediğine inanmıştır. Şimdi metnimizi okuduk. Hemen virgüllerin kullanım alanlarına bakalım, kullanım yerlerine bakalım. Burada böyle işaretledik virgüllerimizin kullanımlarını. Şimdi tek tek görevlerine bakacağız. Birinci virgülümüzün görevi, bakın kimileri demiş, virgül koymuş ve cümleye devam etmiş. Yani burada bizim öznemizi cümlenin diğer öğelerinden ayırmak için kullanmış. Bizim virgülümüzün böyle bir işlevi vardı hatırlıyorsak. İkinci kullanımına bakalım. Kimileri de davranışlarının virgül nedenini katıksız bencillik olduğunu demiş. Arkadaşlar benim burada cevabım hemen ortaya çıktı. Ben buna Bursa diyeceğim. Çünkü bakın burada davranışlarının nedeni, bu bir isim tamlaması değil mi? İsim tamlamaları virgülle, noktalı virgülle vesaireyle ayrılmaz. Bunu sakın unutmayın. Yani benim burada cevabım B seçeneği. Diğer virgüllerimizin kullanımlarına da bakalım. Doğru olduğunu artık biliyoruz ama hangi görevde kullanmışlar onlara da bir bakalım. Davranışlarının nedenini katıksız bencillik olduğunu, virgül, ateşli tutkusunun onun yolunun aydın, aydınlattığını düşünmüştür. Bakın davranışlarının nedenini açıklamış bize burada. Katıksız bencillik olduğunu ve ateşli tutkusunun onun yolunun aydınlattığını düşünüyorlarmış. Bize burada bunu vermiş. Üçüncü virgülümüzün işlevi ise bazıları oynamış olduğu büyük oyunda sürdüğü her taşın virgül yaptığı her hamlenin. Bakın V görevinde kullanılmış burada da. Sürdüğü her taşın ve yaptığı her hamlenin. Yani burada da virgülümüzün işlevi doğru olarak verilmiş. Son olarak diğer virgülümüze bakacak olursak bazıları ise onun düşünmeden virgül kendine çok güvenerek. Bakın burada da Fiilimsileri ayırmak için kullanmış. Madan, meden ve arak, erek fiillerin, fiilimsilerini ayırmak için burada virgülü kullanmış. Yani bu da doğru bir kullanım. otuz ikinci soruya geçelim. otuz ikinci soruda iki bin on yedide karşımıza çıkmış olan bir soru. Burada da bizden hangisinin yazımı yanlıştır? Bunu bulmamızı istemiş. Hemen bakıyoruz. Birinci sözcüğümüz Orta Doğu, ikinci sözcüğümüz oldukça, üç ola gelmişken, dört hiç kimsenin, beş sıra dışı sözcüğü. Şimdi Orta Doğu'nun arkadaşlar burada bu yazım doğru. Çünkü Orta Doğu dediğimiz bizim artık bir coğrafi konum adıdır. Yani o yüzden ben tabii ki de bu Doğu'nun D'sini büyük yazacağım. Tabii ki de bunu kesme işaretiyle ayıracağım. O yüzden ben A şıkkını götürdüm. İkinci sözcüğümüz oldukça. Burada hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki de doğru. Burada hiç düşündüğünüzü bile ihtimal vermiyorum. Üçüncü, ola gelmişken. Olmak ve gelmek artık birleşik fiil olmuşlar. Bakın bunlar birleşik sözcük olmuşlar. O yüzden bunların da birlikte yazılması gerekiyor. Yani C seçeneğimdeki sözcüğüm de doğru yazılmış. Şimdi dördüncü sözcüğe bakacak olursak hiç kimsenin. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Hiç sözcüğü ve kimse sözcüğü birbirlerini nitelemişler. Zaten hangi kimse, hiç kimse diye sorduğumuzda bu da bize sıfatı verir. O yüzden tabii ki de ayrı yazılması gerekiyor. Yani doğru bir kullanımdır. Beşinci sözcüğümde ise sıra dışı demiş. Ben diğer dersimizde yine size demiştim ki içi, dışı, altı, üstü gibi sözcüklerin yazımına dikkat etmemiz gerekiyor. Ö S Y M en çok bunları sorar. Burada bizi yakalamaya çalışır ama bunların kurallarını bildiğimiz sürece de yakalanmayız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sıra dışı arkadaşlar bunun ayrı yazılması gerekir. Yani burada sıra dışı sözcüğün yazımı yanlıştır. otuzuncu, otuz üçüncü soru, artık iki bin on sekiz T Y T'deyiz. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinde ünlü düşmesi yoktur diye bize sormuş iki bin on sekiz T Y T sınavında. Hemen bakalım. Benzetirim birinci sözcüğümüz, ikinci sözcüğümüz oynayan, üç ayrıntılardan, dört çevreyi, beş de işitilen. Şimdi böyle sorularda bizim ünlü düşme sorularında sözcüğün köküne bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Hepsinin köküne tek tek bakalım şimdi. Birinci sözcüğümüzde benzetirim demiş bize. Bakın bunun kökü, benzetmenin kökü benizden gelmiş. Yani bizim burada görmediğimiz bir i sesi var. Burada düşmüş. Yani o zaman benim A seçeneğimde ünlü düşmesi vardır. İkinci sözcüğümüze bakalım. Oynayan. Bunun kökü de oyundur arkadaşlar. Oyundan gelmiştir oynayan E, sözcüğünün kökü. Şimdi oyunda da bizim görmediğimiz bir U harfi var. U sesi var burada da. Yani ünlü düşmesi gerçekleşmiş. O yüzden ben B seçeneğimi de eledim. Üçüncü sözcüğümün kökü ise ayrı olarak alması lazım. Ayırmak, ayırmak olarak alması lazım. O yüzden burada da benim düşen bir I sesim var. Şuradaki I sesim düşmüş. O yüzden ben C şıkkımı da eledim. Hemen dördüncü sözcüğüme bakıyorum. Çevreyi sözcüğünde arkadaşlar bunun kökünde ben çevirmek olarak alacağım. Yani benim burada yine düşen bir i sesim var. Ben o yüzden D'yi de eledim. Son olarak beşinci sözcüğümüze bakalım. İşitilen. Arkadaşlar bunun kökü zaten işitmek. O yüzden bakın i sesi hala burada duruyor. Herhangi bir ses düşmesi, ünlü düşmesi gerçekleşmemiş. O yüzden benim cevabım E seçeneği diyorum ve diğer soruma devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri isim kökünden türemiştir diye sormuş bana iki bin on sekiz yılında. Hemen bakalım. Gelecekteki bilişsel sistemlerin çevreyle etkileşim halinde olması bekleniyor. Canlı organizmaların sinir sistemlerinden esinlenerek geliştirilen bu mekanizmaların en önemli özelliği klasik işlemcilerin aksine hafıza ve işlemci birimlerinin bir arada olmasıdır. İnsan beynine benzer biçimde çalışan elektronik cihazlar henüz tasarlanmamış olsa da yakın zamanda bu konuda önemli gelişmeler yaşanması bekleniyor. Önemli gelişmelerin yaşanması bekleniyor demiş. Hangisi isim kökünden türemiştir? Hangileri isim kökünden türemiştir? Hemen yine burada da köklerine bakmamız gerekiyor. Etkileşimin kökü etmek fiilidir arkadaşlar. Burada hepsine bakalım makmek getirebiliyor muyuz? Makmek getirebildiklerimiz zaten fiildir. Getiremediklerimiz de isimdir. Ben etmek diyebiliyorum burada, değil mi? O zaman etkileşim, yani benim birinci sözcüğümün kökü fiildir. Yani ben burada hemen birin olduğu şıkları eleyebilirim. Diğerlerine bakalım. Esinlenerek. Bunun kökü de esmektir arkadaşlar. Ben burada da makmek getirebildiğime göre o zaman benim ikinci sözcüğüm de fiildir. Ben bir şıkkımı daha burada eledim. Hemen üçe bakarım. İşlemcilerin diyor. İşmek diye bir şey kullanabiliyor muyum ben? Hayır, kullanamam. Yani o zaman ben üçüncü sözcüğüm benim nereden türemiştir? İsim kökünden türemiştir. Çünkü ben makmek getiremedim buna. Yani benim cevabım aslında ortaya çıktı. Çünkü üçün olduğu tek bir seçenek kaldı elimde. Benim cevabım burada Denizli ama diğerlerine de hemen bakalım.
Dördüncü, dördüncü sözcükte bana biçimde demiş. Bakın bunun da hemen köküne bakıyoruz ve sonuna makmek getirebileceğiz mi? Görelim. Biçimde. Biçmek diyebildim mi ben? Evet diyebildim. Yani o zaman biçimde sözcüğü de fiil kökünden türemiştir. Beşinci sözcüğümde ise yaşanması sözcüğünü bana vermiş. Burada bunun kökü yaş arkadaşlar. Yaşmak diyebiliyor muyum ben? Hayır, yaşmak diye bir kullanım yoktur. O yüzden benim isim kökünden türeyen sözcüklerim, üçüncü sözcüğüm yani işlemcilerin sözcüğü ve beşinci sözcüğüm, yaşanması sözcüğü. otuz beşinci soruya geçelim. Bu cümledeki öğelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? iki bin on sekiz T Y T sınavında bir cümle öğesi sorusu çıkmış karşımıza. Hemen cümleyi öğelerine ayıracağız. Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini yaşarken öldürmüyor mu? Hemen ben burada yüklemimi buldum. Öldürmüyor mu benim yüklemim? Peki kim öldürmüyor mu? Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın. Yani ben burada öznemi de buldum. Peki sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kimi öldürmüyor mu? Kendini öldürmüyor mu? Ben burada nesnemi buldum. Peki sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini ne zaman öldürmüyor mu diye soralım hemen. Burada da yaşarken cevabını aldım. Yani bu da benim zarfım. Hemen bakıyoruz şıklarda ne vermiş. Biz ilk öğemizi özne olarak bulduk. Öznenin verilmediği şıkları eleyelim. İkinci seçenekte ben neyi buldum? Nesne bulmuştum değil mi? Bakın cevabım hemen ortaya çıktı. Özne, belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmaktadır bu cümle. otuz altıncı soruya geçelim hemen. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır diye bize sormuş. Şimdi yapım ekleriyle çekim eklerinin ayrımını zaten artık biz biliyoruz. Birileri, birisi bunların anlamlarını değiştiriyordu, artık görevlerini değiştiriyordu. Diğeri ise hiç anlama, işleve girmeden sadece yapısını değiştiriyordu. Hemen bakalım. Yapım eki almamıştır diye bize sormuş. Burada da biraz aslında e, ek kök incelemesi yapmamız gerekiyor. Yapım eki alıp almadığını biz böyle göreceğiz. Hemen birinci sözcüğümüze bakalım. Süreci demiş. İkinci sözcüğümüz varlık. Üçüncü sözcüğümüz saygılı. Dört, kendinden. Beş, yeterliliğe. Şimdi birinci sözcükte arkadaşlar burada sürmekten süreç olmuş. Yani bakın yapım eki almış. Sürmek fiil e, kökü süreç olmuş. Yani fiilden isim yapım eki almış. O yüzden ben A şıkkımı eledim.
İkinci sözcüğümde varlık. Bakın bu varmak ya da var ismi lıklik yapım eki almış ve artık varlık haline gelmiş. Yani benim ikinci sözcüğümde yapım eki almış diyerek ben bunu eleyebilirim. Üçüncü sözcüğümüze bakalım hemen. Saygılı sözcüğünü vermiş burada bana. Arkadaşlar bu da saymaktan gelir. Saymaktan saygı olmuş, saygıdan da saygılı olmuş. Yani birden fazla yapım eki almış. Ben o yüzden C seçeneğimi de eledim. Şimdi dördüncü sözcüğümde kendinden sözcüğünü bana vermiş. Bunun kökü nedir? Kendi, değil mi? Ne eki almış burada? Bir yapım eki değildir. Danden eki almış. Bu da bir yapım eki değildir. O zaman benim cevabım hemen ortaya çıktı. Diğer seçeneğimize de bir bakalım. Yeterliliğe sözcüğünü vermiş bana. Yeterliliğe sözcüğü nereden gelir? Yetmek, yeter, yeterli, yeterlilik. Bakın bu da birden fazla yapım eki almış. O yüzden ben Edirne şıkkını da eledim. Burada cevabım kendinden sözcüğüyle Denizli seçeneği, kendinden sözcüğü yapım eki almamıştır arkadaşlar. otuz yedinci sorudayız artık. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur diye sormuş bana. Hemen bakıyoruz. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek ülkemizin kalkınmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır demiş. Bakalım. Yüklemimizi bulacağız önce. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek ülkemizin kalkınmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Katkı sağlayacaktır mı alacağız biz? Bakalım hemen katkı sağlayacaktır. Önemli ölçüde katkı sağlayacaktır dedik. Önemli ölçüde katkı sağlayacak olan ne? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Peki önemli ölçüde katkı sağlayacak olan şeyi bulduk. Yani ben öznemi buldum. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Peki toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek neye önemli ölçüde katkı sağlayacak? Ülkemizin kalkınmasına. Ben burada dolaylı tümlecimde buldum ama benden izni istediği şey benim öznemin neyden oluştuğu. Hemen bakıyoruz, öznemiz neydi? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek benim öznemdi. Burada arkadaşlar şimdi sözcük gruplarının hangisinden oluşmuş diyor ya, toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Bakın ben burada makmek ekini gördüm mü? İsim fiil ekini gördüm mü? Yani benim öznem hepsi buna bağlı. Bu makmekle oluşturulmuş hepsi. O yüzden ben burada isim fiil grubu diyeceğim arkadaşlar. Zarf fiil zaten kullanılmamış. Sıfat fiil yine kullanılmamış. Sıfat tamlaması var maddi, hangi açıdan? Maddi açıdan. Ama bakın benim sözcük grubum burada isim fiil. O yüzden ben bunları da eledim. Cevabım C seçeneği.
otuz sekizinci soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde fiilimsi yoktur diye bana sormuş. Hemen bakıyoruz, ilk cümlemizle başlayalım. Tıpkı böyle artık sözcük sözcük gitmemiz gerekiyor. Çünkü cümlenin hangisinde fiilimsi yoktur diye sormuş bana. Tıpkı fiilimsi yok, insanların yok, gibi yok, şehirlerinde bir yazgısı, bir ömrü, doğumu ve ölümü vardır. Burada herhangi bir fiilimsi gördük mü? Ben açıkçası ilk bakışta göremedim. O yüzden ikinci cümlemizle devam edelim. Zamanın karanlık katmanları arasından günümüze ulaşan antik şehirler. Bakın an, en sıfat fiil ekini hemen benim burada görmüş olmam gerekiyor. O zaman ben ikinci sözcüğümde fiilimsi olduğu için ikinin yer aldığı şıkları eleyebilirim. Hemen üçüncü sözcüğümüze bakalım. Bu nedenle şehirler uygarlıkların kendi öykülerini yazdıkları bir kitap gibidir. Bakın ben burada da hemen dık diki görmüş olmam lazım. Dık diki gördüm. Ben üçü de burada eledim. Şimdi dördüncü sözcüğümüze devam edelim. Onların sayfaları arasında mazinin acı tatlı anıları gömülüdür ve bunların pek azı tarihin açık sayfalarına yansımıştır. Düşünelim, beşinci sözcüğümüze hemen bakalım. Herhangi bir antik kentin sokaklarında dolaştığınızda bu kentin tanıtım broşürlerinde yazılandan çok daha fazlasını göreceksiniz demiş bana. Benim burada arkadaşlar sıfat fiilini görebildik mi? E, fiilimsimi görebildik mi? Tekrar bakıyoruz. Herhangi bir antik kentin sokaklarını dolaştığınızda, bakın dık dik ekini hemen burada benim görmüş olmam gerekiyor. Ben o yüzden bunu da eledim. Benim cevabım birinci cümlede ve dördüncü cümlede fiilimsi yoktur olacak. otuz dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş bana iki bin on sekiz yılında. Şimdi D bağlacı için bizim öncelikle bilmemiz gereken şey arkadaşlar, bu dahi anlamında da kullanılıyor. Klasik bir Türkçe bilgisidir bu. Bunun dışında her zaman ayrı yazılır. Yani ben eğer bu paragrafın bütününde birleşik yazılmış bir D görürsem ben buna bağlaç demeyeceğim. O yüzden benim burada ayrı yazılan D ile ilgilenmem gerekiyor. Hemen birinci söz, birinci cümleyle başlayalım. Kişiye odaklı söyleyişlerde amaç soru, soru sorulan kişinin yaşamını, yaptıklarını veya fikirlerini gündeme getirmektedir. İkinci sözcüğüm, ikinci cümleye bakıyoruz. Bu tür söyleyişlerin öznesi toplumda merak uyandıran ünlü şahsiyetler olabilir.
Üçe geçelim. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleyişlerde sıklıkla yer alır. Kimi zaman da tanınmamış ancak yaşamı ve yapıtlarıyla dikkatleri çekmiş kişiler seçilir. Burada ne dedik? Zamanda sözcüğünde daha D ekimiz var. Hemen buna bakalım. Sorular aracılığıyla onların iç dünyalarında neler yaşadıklarına okura aktarılmak istenir. Hemen burada da dünyalarında. Benim D bağlacıyla da D ekimi ayırmamın bir diğer yolu da bir D daha üstüne koyabiliyor muyum? Buna bakalım. Böyle bir sağlama yolunda gidelim bu soruda. Kişi odaklı söyleyişlerde de. Bakın oldu. O zaman bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. İkinci sözcüğüme hemen bakıyorum. Bu tür söyleyişlerin öznesi toplumda da merak uyandıran ünlü şahsiyetler olabilir demişiz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Bakın toplumda da diye kullanabildim. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Ben B'yi de burada götürdüm. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleyişlerde de sıklıkla yer alır. Burada biz, burada bir sıkıntı var mı? Tekrar bir kontrol edelim. Söyleyişlerde de. Bakın burada da herhangi bir sıkıntı yok. Yani iki, ikinci D'yi de ben üstüne getirebildim. O zaman bunun birleşik yazımında bir sıkıntı yoktur. Dördüncü sözcüğüme bakıyorum hemen. Kimi zamanda da tanınmış olarak. Burada yani kimi zamanda da bir kullanım olur mu arkadaşlar? Olmaz. Doğru bir kullanım değildir. Buna tekrar dönüp bakacağız. Beşinci cümlemize bakalım. Sorular aracılığıyla onların iç dünyalarında da neler yaşadıklarını okura aktarılmak istenir. Bakın ben burada da dünyalarında da diye bir kullanım yapabildim. O yüzden benim sağlamamın tutmadığı tek sözcük zamanda sözcüğüydü. Yani benim burada cevabım Denizli arkadaşlar. Buradaki D bağlacının kullanımında yanlışlık yapılmıştır. kırkıncı soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur diye bana sormuş. Yani ben önce nesneyi bulacağım. Daha sonra da nesne isim tamlamasından mı oluşmuş, sıfattan mı oluşmuş bunu bulacağım. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Uzunca bir süre trenin penceresinden ağaçlarla kaplı köyleri seyretti. Seyretti benim burada yüklemim arkadaşlar. Ben nesneyi bulmak için neyi ya da ne sorusunu soracağım. Neyi seyretti? Ağaçlarla kaplı köyleri seyretti. Ben A seçeneğinde nesnemi buldum. Hemen B'ye dönelim. Büyük babam ailenin en küçüğüne en güzel odayı vermişti. Vermişti benim yüklemim. Neyi vermişti? En güzel odayı. Burada da nesnemi buldum.
C'ye bakalım. Bunca yılın ardından sokak satıcılarının seslerini hala özlüyorum. Özlüyorum benim burada yüklemim. Neyi özlüyorum? Sokak satıcılarının seslerini özlüyorum. D'ye bakıyoruz. Geçmiş günlerin özlemi içimde her gün biraz daha büyüyordu. Büyüyordu benim burada yüklemim. Ne büyüyordu? Geçmiş günlerin özlemi dedim. Ama burada büyüyen şey geçmiş günlerin özlemi olduğu için bu özne değil mi? Burada benim özlemi buldum. Yani bu D'yi ben kafadan eledim. E seçeneğine bakalım. Emekliye ayrılınca evinin bahçesi, evinin bahçesi adeta sığınağı olmuştu. Olmuştu yüklem. Ne olmuştu? Sığınağı olmuştu. Peki kim sığınağı olmuştu? Evinin bahçesi. Şimdi tek tek bakacak olursak nesnelerimizi biz burada bulduk. Sadece isim tamlamasından oluşmuştur demişti bize. Ben burada E'yi de götürmüştüm. Hemen üç seçeneğim kaldı zaten. Bunları inceleyelim. Ağaçlarla kaplı köyleri. Arkadaşlar burada nasıl köyler? Ağaçlarla kaplı köyler diye cevap verebildiğim için benim A seçeneğinde nesnem isim tamlamasından değil sıfat tamlamasından oluşmuştur. Ben o yüzden A seçeneğimi eledim. B seçeneğimde büyük babam ailenin en küçüğüne en güzel odayı vermişti. Burada en güzel odayı ben nesne olarak bulmuştum. Hemen bunu da bak, hemen buna da bakalım. Odayı, hangi odayı? En güzel odayı. Yani burada da bir sıfat tamlaması var. Zaten benim cevabım artık kendini belli etti. Yine de biz buna bakalım. Özlüyorum. Neyi özlüyorum? Sokak satıcılarının seslerini özlüyorum ben burada. Hemen burada bakalım. Sokak satıcılarının, bakın, sokak satıcılarının sesleri. Bu bir isim tamlaması değil mi? Evet, bu bir isim tamlamasıdır. Yani burada benden istediği şey zaten sadece isim tamlamasından oluşmuştur diyordu. Benim burada cevabım C seçeneği arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. on yirmi dakika sonra görüşmek üzere.